Tezbihler şu şekilde elle teker teker delinir. Delindikten sonra gümüş telimizi alırız, kakmaya başlarız. Kaktıktan sonra üstten bir zımparası geçilir. Şu şekilde olur tezbih. Ondan sonra cila işlemine geçeriz. Cilada da bitmiş hali de şu şekilde pürüzsüz bir şekilde çıkar tezbihimiz.
Bir tesbih yapmak ortalama ne kadar zamanınızı alıyor?
Bir tezbih günde delimiyle birlikte bir tezbih bir günde çıkıyor ortalama.
Peki bu işle ilgili çırak yetiştiriyor musun?
Evet, yeni bir çırağımız var. Elde bu işe yatkındır. Videoda gördüğünüz gibi. Ara tatillerinde hep yanımıza gelir. Tabii bu meslek zor olduğu için herkes yapamıyor. Eli yatkın olması lazım. Onun için şimdiden ustalarımızı yetiştiriyoruz. Bu iş gerçekten meşakkatli bir iş. Sabır ister. Sabrın taneleri de şu şekilde bittikten sonra keyif verir insana.
Burada neler öğreniyorsun? Bahsedebilir misin?
Tezbih işleme öğreniyorum. Tezbih işliyorum. Yapıyoruz. Ustam
Ne zamandan beri öğreniyorsun?
ne zamandan beri belki abi?
Ara tatil.
İki aydır ara tatil falan geliyorum tatil olduğunda.
Abinin yanında mı çalışıyorsun?
Evet.
Nasıl gidiyor peki? Severek yapıyor musun işini?
Evet, güzel, severek yapıyorum.
Yok. Yok, geride kalsın. Ben şu lotus yüzüğe bakabilir miyim?
Bunun için ne diyorsun?